Sevmek, sevilmek ne güzelmiş.
Ben dibi olmayan bir karanlığım Hayal.
Ne güzelmiş öpmek.
O çocuk tehlikeli.
Hiç korkmadan, hiç susmadan bağıra çağıra yaşamak.
İstemiyorum. Seni duymak da istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum, anladın mı?
İçinde kırgın bir çocuk var senin.
Senin geçmişini benden öğrenmesini ister misin?
Ölüyorum oğlum kız için.
Harbi mi?
Fatih?
İyi akşamlar.
Rüzgar'ı gördün mü? Burada mı?
2 saat önce kayboldu.
Nefret ediyorum senden. Sadece bir ansa aşk, hislerinden kendinden utanmadan aşık olmak ne de güzelmiş.
Sakın yanlış birine aşık olayım deme.
Rüzgar'ı!